Herkese merhaba. Merak Listesi'ne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde anlatacağım konu sentetik mutluluk kavramı. Şimdi mutluluk konuşmak bir taraftan çok güzel ama mutluluk konuşunca sanki böyle mutlu olamayacakmışız gibi bir şeye doğru gidiyorum. Bu büyük ihtimalle hepimizin bilinçaltında olan hani çok gülersen çok ağlarsın gibi sözler var ya, bence bu bizi çok ama çok etkiliyor. Ve bu etkilemesinin yanında bizim üzerimize başka şeyler de bırakıyor bence. Bu bölümde bunlara çok fazla giremeyebilirim. Ama bu bölümde böyle mutluluk kavramını inceleyelim. Bunu yaparken de Dan Gilbert'ın, psikolog Dan Gilbert'ın kendi yarattığı ve aslında mutluluğu incelerken paylaştığı sentetik mutluluğa doğru konuşalım istiyorum. O yüzden bölümle ilgili sorularımı ilk başta sorayım, sonra da jingle gelsin diyorum. Bazen hayatta işler istediğimiz gibi gitmiyor. Peki mutlu olabilir miyiz? Yani canımız yandığı zaman, zorlandığımız zaman ya da istediğimizi yapamadığımızda mutlu olabilir miyiz? Hayatta zorlandığımız anlarda ya da istediğimiz seçim dışında başka seçimlere mecbur bırakıldığımızda mutlu olabilir miyiz? Yani aslında gerçekten de beklediğimizin, istediğimizin, arzu ettiğimizin dışındaki sonuçlar bizi mutlu edebilir mi? Bu soru böyle bölüm boyunca zihnimizde bu sorular olacak. Bu sorulara doğru bir yanıtlar bulmaya çalışacağız bu bölümde. Bulabilir miyiz bilmiyorum. Tabii şöyle bir hatırlatma yapayım hemen. Podcast'imi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bana yorum yaptığınız zaman çok mutlu oluyorum. Gerçekten bıraktığınız yorumlar beni çok çok mutlu ediyor. Bunun için yapan, yorum bırakan herkese sonsuz teşekkür ederim. En azından herkese dönmeye çalışıyorum. Göremediğim birileri varsa lütfen kusura bakmasın. Gerçekten de bana çok iyi hissettiren bir şey. Birlikte konuşuyoruz gibi hissediyorum. Bu da beni çok ama çok mutlu ediyor. O yüzden hadi jingle gelsin ve bölüme başlayalım.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Bölüm başlarken hemen şöyle konuşalım istiyorum. Şimdi sentetik mutluluk başlığı attığıma göre demek ki bunun yanında bir de doğal mutluluk var. Doğal mutluluk ve sentetik mutluluğu tanımlayalım. Onun üzerinden de biraz önce sorduğum sorulara bakalım istiyorum. Şimdi sentetik mutluluğu tanımlamak için doğal mutluluğa bakalım. Doğal mutluluk ne demek? Aslında var olan durum içerisinden keyif aldığımızı hissettiğimiz mutluluk diyebiliriz. Yani aslında hayatın akışına uygun, var olan durumlar içerisinde bizim hissettiğimiz, kendiliğinden gelişen, başka bir şeye bağlı olmayan şey doğal mutluluk. Bunu hissediyorsunuz değil mi bazı anlarda böyle? Mesela ben gün batımını izlerken ya da gün doğumunu izlerken çok güzel bir şekilde hissediyorum. Bazen gökyüzüne baktığımda, bazen kuşların sesiyle, bazen ağaçlarda, bazen denizde, bazen arkadaşlarımla sohbet ederken sadece durup Ya ben mutluluğu hissediyorum diyebiliyorum o anda. O anda o doğal mutluluk etiketini koyabiliyorum. Sen de bunu hissediyorsundur bence meraklı insan. Peki sentetik mutluluk ne? Sentetik mutluluk ise sahip olmak istediğimiz bazı şeylere sahip olamadığımızda ürettiğimiz bir mutluluk. Aslında biraz böyle fake. Yani ben mutlu değilim ama mutlu hissedebilirim olarak yaptığımız bir şey. Genelde sentetik mutluluk diye bakarsanız eğer Google'a falan bunun çok fazla aslında mesela sosyal medyada vakit geçirmek bir sentetik mutluluk yaratıyor. İşte bunun yanında kullanılan mesela işte porno bağımlılığı çok net bir sentetik bir aslında mutluluğu gösteriyor. Çünkü bir haz alıyorsunuz ama bu aslında doğal akış içerisinde gerçekleşmiyor. Bunu farklı bir yerden yapmak için kendimizi manipüle ediyoruz. Bu tür mutluluklar sentetik mutluluklar. Dan Gilbert da bunun üzerine araştırma yapmış. Şimdi bu sentetik mutluluğu anlatmak için Dan Gilbert'ın yaptığı bir tane deneyden size bahsetmek istiyorum. Hatta bölüm açıklamalar kısmına koydum. Burada bir tane böyle sizden beklediğim bir görev var. Şimdi soruyu soracağım. Ondan sonra lütfen podcast'i durdurun. Hemen oradaki linke tıklayın ve bakın ve seçim yapın istiyorum sizden. Tık, linke tıkladığınızda göreceğiniz altı tane fotoğraf var. altı tane fotoğrafa bakın. İçlerinden en sevdiğinizi bire, en sevmediğinizi altıya koyun. Ve bir bakın bu birden altıya kadar olan resimlere. Ondan sonra tam bu noktada durdurun ve hemen bunları sıralayın. Ondan sonra geri gelin. Şimdi geri geldiğinizi varsayıyorum. Ben buraya bir boşluk <laughs> bırakmadım tabii ki de. Hemen devam ediyorum. Eğer yapmadıysanız bence yapın. Bakın. Şimdi bunların arasında benim elimde, yani üçüncü ve dördüncü sıraya koyduğunuz resimler de elimde var. Eğer isterseniz hemen bunları size gönderebilirim. Gerçekten ciddiyim bu arada. Gönderebilirim. Yalnız şimdi tekrar bir kontrol ettim de elimde sadece üçüncü sıraya koyduğunuz resimden kalmış. Sizin için uygunsa ben bunu size paylaşabilirim. Ne dersiniz? Şimdi burada üçüncü resimden söyledim. Bakın üçüncü resim size şu an nasıl geliyor? Beğendiniz mi? Zaten aslında diğerlerinden daha fazla öne koymuştunuz. Yani dörtten daha iyiydi. Şimdi Dan Gilbert bununla ilgili bir deney yapıyor. Ve deney yaptığı zaman öğrencilerine ve çevresindeki insanlara, katılımcılara bu resimleri seçtirip bu resimleri seçtirip onlar üzerinden onlarla konuşuyor ve onlara üç numaralı resmi hediye ediyor. Sonra bir süre sonra tekrardan bakıyor. Ve insanlara diyor ki hani baktığın zaman bu resimlere tekrar bakın ve gözden geçirin. Şimdi tekrar sıranız aynı mı değil mi? Genelde insanlar sıralamasını çok değiştirmiyorlar. Ancak şöyle bir fark oluyor. Dördüncü sıraya koydukları resim beşinci sıraya doğru kaymaya başlıyor ortalamada. Yani insanlar aslında üç numaraya sahip oldukları için ona yakın daha önce gördükleri dört numarayı biraz daha geri plana atıyorlar. Çünkü ellerindeki daha iyi hissettiriyor. Çünkü onun aslında mutlu olduklarını fark ediyorlar. Sonra Dan Gilbert bu deneyi biraz daha ileri götürüyor. Alzheimer hastası olan insanlarla bu deneyi yapmaya kalkıyor. Diyor ki hemen gittik bir hastaneye, işte Alzheimer hastalarıyla tanıştık, onlara bu resimleri gösterdik, sohbet ettik. Kendilerini işte bahsettikten sonra da hangisini istersin diye sorduk. Onlar da sıraladılar. Ondan sonra onlara da elimizde üç numaradan varmış şu an elimizde deyip üç numarayı hediye ettik.
Tabii kapıdan çıktıktan yarım saat sonra geri döndük ve karşımızdaki kişiler bizi hatırlamadılar. Ve bu kişiler ileri Alzheimer oldukları için hatırlamıyorlar. Ve tekrar tanıştık. Kendilerine aslında böyle bir şey konuştuğumuz falan söylediğimizde de onlar zaten otomatik olarak ya benim böyle böyle bir hastalığım var, o yüzden bazı şeyleri hatırlayamıyorum. Size tanıştıysak hatırlayamamışım doktor falan demişler. Sonra tekrar seçim yapmaları istenmiş onlara. İnsanlar yine üç numarayı seçmişler. Ve onları zaten buna sahip oldukları söylendiği zaman da çok mutlu olmuşlar. Alzheimer hastaları da aslında bu tabloyu daha önce sahip olduklarını hatırlamasalar bile onlara bu tabloyu seçtik, onlara hediye edildiği, üç numaranın hediye edildiği söylendiği için onlarda yine mutluluk seviyeleri ölçüldüğünde yüksek çıkıyor. İlk deneyde de yüksek çıkıyor. Çünkü biz aslında fark etmesek de sahip olmadığımız şeylere karşı sahip olduğumuz şeyleri daha fazla öne çıkartıyoruz. Şey gibi bu aslında. Türkiye'de biliyoruz değil mi? Hayırlısı değilmiş. Hayırlısı olsun. Ya böyle bakma aslında, bak olmadı ki. Çünkü Allah senin aslında buna sahip olmanı istemiyor. Zaten bak gerçekten göreceksin ileride. Hayırlısı olan değildi o. Bu sözleri çok duyuyoruz. Benim en sevmediğim şeylerden bir tanesidir. Hayırlısı değilmiş. Ya hayırlısı değilmiş aslında bir taraftan çok rahatlatıcı bir cümle. Ben sevmiyorum. Ya çünkü aslında benim istediğimin ne olduğunu biliyorken istemediğim bir şey olduğu zaman ya bunun hayırlısı olup olmamasına bakmak bana çok şey geliyor. Ne bileyim, pragmatist taraftan gelmiyor. Yani çünkü sahip olmak istediğim şeye sahip olamadım. Yani zaten <laughs> olamamışım yani. Ben böyle bakıyorum. O yüzden bu cümleyi çok sevmem. Ama aslında biz bu anda da sentetik bir mutluluk yaratıyoruz. Yani sahip olmak istediğim şeye sahip olamadım ama elimdekiyle yetinebilirim. Ve bu bende bir mutluluk yaratabiliyor. Şimdi bu sentetik mutluluğu tanımladık yine. Aslında bunun içerisinde şöyle bir şey de var. Buna seçim hürriyeti diyor ve aslında bizim yaptığımız pek çok seçimlerin içerisine baktığımızda bizler sahip olduğumuz şeyleri gerçekten de daha öne çıkartma eğilimi içerisindeyiz. Ve bu da sentetik mutluluk yaratıyor ve baktığımızda aslında mutluluk gibi bir hisse de sahip. Dolayısıyla bu kötü bir şey değil. Hatta hayırlısı değilmiş gibi bir şeyin içerisinden bunu rahatlama olarak kullandığımızda bu rahatlama da yaratıyor. Şimdi başka bir deney daha var. Ve bu deneyde de bir gruba deniyor ki çektiğiniz resimlerden bir tanesini alıp götürebilirsiniz. dört gün içerisinde bunu değiştirmek isterseniz gelip değiştirebilirsiniz. İkinci gruba deniyor ki çektiğiniz resimlerinden bir tanesi seçmeniz lazım. Ancak süre çok kısıtlı. Yani şu anda içlerinden bir tanesi seçin ve ondan sonra diğerleri ne yazık ki ya imha edilecek ya da başka bir yere gönderilecek arşivlenmesi için. O yüzden şu an hangisini yanınızda götürmek istersiniz diye soruluyor. Şimdi sizce hangi seçeneğe sahip olanlar daha mutlu hissederler? Yani seçimi değiştirme şansı olanlar mı yoksa değiştirme şansı olmayanlar mı? Deney sonucunda tekrar ölçülüyor ve hangilerinin aslında sahip oldukları fotoğraflarla daha kendilerini mutlu hissettiklerine bakıldığı zaman Tabii ki de ilk seçenektekiler daha az mutlular. Çünkü dört gün boyunca ya elimdekinden daha iyisi var diye sorguluyorlar kendilerini ve değiştirip değiştirmeyeceklerine bakıyorlar. Oysa diğerleri sahip oldukları fotoğrafın çok iyi olduğunu düşünerek iyi çektiklerine bakıyorlar ve ne kadar güzel çekmişim diye düşünerek bununla mutlu olmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla aslında baktığımız zaman bize bu deney şunu söylüyor sentetik mutlulukla ilgili. Bazen sahip olduğumuz şeyler bizim için aslında en iyisi olabilir. Ya da bize en azından böyle hissettiriyor olabilir. Çünkü aslında seçim hürriyeti diye bir şey var ve bu seçim hürriyeti, yani aslında biz seçmek istediklerimiz arasında baktığımızda seçim hürriyeti bazen bizi mutlu ederken bazen de edemeyebiliyor. Çünkü burada seçim hürriyetinin içerisinde değiştirme şansı verildiği zaman biz genelde daha mutsuz oluyoruz. Çünkü çok fazla kararsız kalma hali var ve sürekli onun üzerine düşünmeye başlıyoruz. Ya bunu seçtim ama acaba şunu mu seçseydim? Ya buna baktım ama ya gidip acaba değiştirsem mi? Bu aslında çok çok normal çünkü günlük hayatta da bunu yaşıyoruz. Yani bazen bir tane tişört alıyorsun ya da işte bir ayakkabı alıyorsun ve bakıyorsun ve hani seçenekler arttığı için ya şunu mu alsaydım bunu mu alsaydım dediğinde kaldığında kararsız olarak ve değiştirme şansın olduğunda gidip değiştirebiliyorsun. Ve genellikle büyük ihtimalle o kadar da büyük bir bağ kurmuyorsun. Ama zaten ellerinde son kalan bir şeyi aldığını düşün. O zaman daha mutlu hissediyorsun. Değiştirme şansın yok çünkü ellerinde başka yoktu ondan. Ama üzerine sanki daha güzel duruyor. Daha mı iyi? Daha mı yakın hissettirdi? Daha mı bir sıcak? Daha mı samimi? Yani aslında seçim hürriyeti dediğim şey içerisinde biraz bir algı farklılığı var. Şimdi bunun içerisinde tabii ki bir taraftan hem seçim hürriyeti bu ve aslında biz eğilim olarak seçeneğimizin çok olduğu, durumu değiştirme şansımız olan şeylerin bizi daha mutlu edeceğini düşünüyoruz. Oysa tam tersi oluyor. Ne kadar çok seçenek varsa biz aslında o kadar kararsız kalıyoruz. Ve o kadar kararsız kaldığımız için de o kadar mutsuz oluyoruz. Örneğin bunun adına bolluk paradoksu deniyor. Bununla ilgili bir deney yapılmış. Yine deneylerden bahsediyorum. Bu bölüm <laughs> bayağı bir deney bahsettim size. Marketlerdeki insanlara peynir seçenekleri sunulmuş. İki peynir arasından seçenekleri sunulduğu zaman insanlar bir tanesini alıp daha kolay bir şekilde gitmişler. Ama seçenek artırılıp otuz peynire çıkartıldığı zaman seçenek, insanlar kararsız kalmışlar ve hiçbir peynir almadan neredeyse gidenlerin çok büyük bir bölümü olmuş. Yani seçenek arttığı zaman benzer şeylerde bizim seçme eğilimimiz zorlaşıyor. Dolayısıyla daha zor karar veriyoruz. Ve bu aslında bizi mutsuzluğa doğru sürüklemeye başlıyor. Yani ne kadar çok alternatif varsa o kadar mutsuzuz. Bunu başka bir yerden daha sorayım mı böyle? İlişkileri düşünün. Ne kadar çok potansiyel aday varsa bir ilişkinin içerisinde olma ihtimalimiz o kadar zorlaşıyor.
Seçmek zorlaşıyor. Sanki seçersek başkasında aklımız kalabilir gibi düşünüyoruz. Tüketim kültürü de bunu zaten bizi çok fazla besliyor. O yüzden biz sanki hani bir ilişkiye başlarken, bir flört ederken birkaç kişi daha yedekte tutma durumu olursa eğer, bu sayı çok fazlaysa seçim hürriyeti dediğim şeyde bizde biraz zorlaşıyor ve sentetik mutluluk tarafında da gidiyoruz. Akışta kalmıyoruz. O yüzden bu seçenek çok olduğu zaman hemen kararsız kalıp başkasıyla flört etseydim daha iyi olur deyip ona geçebiliyoruz. Ama aslında ilişkiler de biraz böyle çaba istediği için, onunla biraz daha böyle kalma hali ve birlikte aslında emek verme durumu da içerdiği için biraz daha o paradokstan bolluğumuz azsa, daha az seçenek varsa daha kolay seçimler yapabiliyoruz ve bunlar bizi tahmin ettiğimizden daha mutlu ediyor olabilir. Şimdi bunların üzerine konuştuktan sonra tabii ki de bölüm biterken merak listesi olduğuna göre ben bir liste sizinle paylaşayım, değil mi? Çağrı hani anlattın, sentetik mutluluğu anladık, hatta gittim bir de ilişkiden örnek verdin falan da diyebilirsiniz. Evet, yani ilişkiden örnek vermek istedim çünkü hepimiz böyle şeyler yaşamıyor muyuz? En azından ben yaşıyorum deyip <laughs> araya böyle sıkıştırmış oldum merak listesi içerisinde. Şimdi bölüm biterken mutlulukla ilgili, yani mutluluğun aslında kendi payımıza düştüğü bir durum var. Yani aslında biz hep zaten merak listesi dinliyorsanız ben seçimlerimizin, sorumluluklarımızın kendimize ait olduğunun bilincinde olmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Kendi duygularımızın aslında sorumluluğunu almak, kendi gücümüzün sorumluluğunu almak. Şimdi mutluluk da bunlardan bir tanesi. Mutlulukla ilgili genellikle çok fazla yanlış bilinen şey var. Bunlardan bir tanesi mutluluk peşinde koşulacak şey sanıyoruz. Oysa mutluluk aslında bir durum ve biz bunu her gün aslında tercih edebiliyoruz. Yani bu tercih ediyoruz demek ilginç oluyor ama burada da şöyle, şuradan hatta devam edeyim, listenin içerisine girdiğimi fark ettim. Listeye kendimi çekiyorum. Mutlulukla ilgili beş tane eylem var. Aslında daha mutlu olmamızı sağlayacak bir beş eylem var. Bunlar Dan Gilbert'ın listelediği şeyler. Birincisi zaten söylemeye başlamıştım. <laughs> Kendimi geri çektiğim yer burası. Mutlu olmayı istemeliyiz. Mutlu olmayı istemek gerekiyor. Çünkü mutluluk bir tercih. Biz güne başladığımızda yaşadığımız durumlara bakalım. Bazen aynı durumu yaşadığımız farklı noktalarda farklı tepkiler veriyoruz. Birisinde mutlu olmayı seçebilirken birisinde mutsuzluğu seçebiliyoruz. Çünkü duruma aslında o an nasıl baktığımız çok önemli ve burada tercih olduğunu ortaya çıkartıyor. Mutluluk bir tercih. Mutluluğu aslında peşinde koşmak yerine o anda mutlu olmakla ilgili bir tercihte bulunabiliriz. Ben bugün mesela, ben mesela, ben mesela
Mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela uçarım mesela,
Ya itiraf edin, siz de kesinlikle bu şarkıyı söylemeye başlamıştınız değil mi? <laughs> Hadi neyse, konuya geri dönelim. Sabah altıda çok feci ıslandım. Ve günün geri kalanında hiç yağmur yağmadı. Ben sabah altıda kalktım ve altıda yola çıktığım için sadece dört dakika içerisinde sırılsıklam oldum. Çoraplarıma kadar, hani boxer'ıma kadar sırılsıklam oldum. Ve hani çok ilginçti ama orada hissettiğim şey böyle mutsuzluk değildi. Aksine durduğum ve yağmurun o güzelliğini hissettim. Aniden bastırdı, aniden esir aldı. Çok iyi hissettirdi. Evet, gün içerisinde biraz ıslandığım için üşüdüm ama mutlu olmayı tercih ettim o anda ve bana çok iyi geldi. Şimdi bu çok ekstrem de gelebilirsin ama bence sadece hatırlamak için böyle bir örneğe ihtiyaç var diye düşünüyorum. Çünkü yaşadım. Hissettiğim şey gerçekten mutluluktu. İkincisi kendine iyi bakmak. Çünkü gerçekten hem beslenme şekli, neler yediğimiz, zihnimizi nasıl beslediğimiz de çok önemli. Yani fiziksel olarak kendimize nasıl bakıyoruz? Egzersiz yapıyor muyuz? Kendi zihnimizi beslemek için bir şeyler yapıyor muyuz gün içerisinde? Ve aynı zamanda fiziksel olarak beslenmenin yanında ruhsal olarak da kendimizi besliyor muyuz? Yani ruhsal, fiziksel, zihinsel olarak beslenmemize dikkat ediyor muyuz? Kendimize iyi bakıyor muyuz? Çünkü gerçekten bunların hepsine dikkatli baktığımızda, iyi beslendiğimizde, zihnimizi iyi beslediğimizde, fiziksel olarak da kendimize dikkat ettiğimizde gerçekten mutlu olmak tercih olarak çok daha kolaylaşıyor. Üçüncüsü ise sağlıklı ilişkiler kurmak ve bunu sürdürmek. Bu biraz daha zor gelen taraf bana. Çünkü ilişkiler kurmak gerçekten önemli ama biz kültürel olarak toksik ilişkilerin içerisinde büyüyoruz. Yani ailemizde yaşadığımız, iş yerindeki ilişkiler, pek çok yerde bunun aslında toksikliğini yaşadığım için sağlıklı ilişki geliştirmek konusunda yeni bir beceri setine ihtiyacımız var. O yüzden bu taraf bana daha zor geliyor. Ben en azından kendimde bunu düşünüyorum. O yüzden de genellikle kötü hissettiğim, beni emdiğini düşündüğüm, hani enerji vampiri gibi benim enerjimi emen ilişkilerden artık kaçıyorum. Hatta net bir şekilde sonlandırıyorum. Çok keskin bir hayır diyebiliyorum ve bu çok iyi geliyor. Çünkü gerçekten hayat zaten zor. O zaman hayatımızı kolaylaştıracak, hani kolaylaştırmak hemen böyle işte hiç şık diye kavga etmeyeceğiz falan değil. Aksine karşılıklı bir çabanın olduğu, emeğin olduğu, birbirini gözettiğin, anladığın, anlaşıldığın, dinlediğin, dinlendiğin, görüldüğün, gördüğün bir ilişkiye sahip olmak. Bu arkadaşlık ilişkilerinde de, ailede de, partner ilişkilerinde bence çok önemli bir şey. Ve bu da aslında mutluluğu tercih etmemizi çok çok kolaylaştırıyor. İnanılmaz besleyici bir şey. Dördüncüsü keyifli aktiviteler yapmak. Farkındaysanız, beni takip ediyorsanız ben yürümeyi çok seviyorum. Bana çok iyi geliyor. İnanılmaz bir zihinsel boşaltım sağlıyor ve bu çok iyi geliyor. Onun dışında ben kendime gerçekten çok keyif aldığım aktiviteler hediye ediyorum. Bazen tek başıma sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek, konsere gitmek, bir kafede oturmak, ve insanları sadece izlemek gibi. Ben bana iyi gelen keyifli aktiviteler yapıyorum. Bunları yapmak çok önemli. Bununla ilgili liste yapmak da kolay aslında. Oturup liste yapabiliriz. Arkadaşlarımızı kattığımız, yeni şeyler denediğimiz, farklı şeyler yaptığımız, hatta bunları yorumladığımız bir grup oluşturmak bile olabilir. Yani aslında keyifli aktiviteler yapmak çok çok önemli. Eğer zihnimizi beslerken, yani aktivitelerimizde bu keyfi almıyorsak bu bizi zorlaştırıyor. Mutsuzluk biraz daha ağır basabiliyor yaptığımız tercihlerde. Ve son olarak beşincisi de şükretmek. Bu benim için zor oldu ama zaten podcast'te anlatmıştım mindfulness konusunda da. Şükretmek ve şükran günlüğü tutmak çok dönüştürücü bir etkiye sahip. Hayatta yaşadığımız her şeyle ilgili her gün en azından beş tane şeye minnet duyduğumuzu ifade etmek, şükran duymak gerçekten çok gelişiyor çünkü zihnimizi eğitiyoruz. Düşünce yapımızı eğitiyoruz. Başımıza gelen şeylere karşı verdiğimiz tepkilerde farklı bakmaya başlıyoruz. Mesela bu sabah dedim ya, yağmura inanılmaz ıslandım ya ben. Ama durdum ve dedim ki gerçekten çok güzel yağıyor. Şu an yaşadığım için şükür doluydum, minnet doluydum. Bence bu çok güzel bir şey. Bu biraz böyle bütün hissetmek, İngilizce'deki wholeness aslında, yani bütünlük hissetmekle ilgili bir şey. Bu çok önemli. Bu kadar fazla gün içerisinde yaptığımız zaman aslında minnet duymak, şükran gününü tutmak çok iyi geliyor. O yüzden bunlar da mutluluğu çok çok etkilediğini söyledi Dan Gilbert ve ben de en azından kendi deneyimlerimle de bunları yaşadığım için rahatlıkla bunları sizlerle paylaşabiliyorum. O yüzden merak listesinde bu bölüm biraz böyle fazla deneyler, fazla şeyler üzerinden gitti. O yüzden merak ediyorum. Bölüm size nasıl geldi, sizde neler uyandırdı, sentetik mutluluk kavramı nasıl, neler çağrıştırdı size? Bunları anlatırsanız, benimle paylaşırsanız çok sevinirim. O yüzden beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizinle tanıştığım için, tanışmasam da en azından dinlediğiniz ve yani kendi yaptığınız yolculuklarda yanınızda beni eşlikçi olarak aldığınız için şükran doluyum. Çok teşekkür ederim ve her zaman söylediğim gibi merakta kalın.
Merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?